Hazreti Ömer tipi Müslümanlar gelecek aramızda. Şimdi meyhanede staj yapıyorlar, staj. Allah onları solcuların arasına, sarhoşların arasına teaddi iktidarı kazansınlar. Ezik değil, dayak yemiş Müslümanlar gibi ezik değil. Teaddi diri Müslümanlar olsunlar diye onlar staja gönderdi. Onlar hepsi bizim malımız, bize gelecek. Babaları, dedeleri 200 sene evvel sabah namazına koşarak giden adamlar. Bunlar bu Kemalist inkılabın kurbanı. Allah onlara yeniden Hay ismi şerifiyle hayat verecek. Ve aramıza dönecek. Tecellileri gördüğünüz zaman anlayın ki zafer yakındır. Yarınlar İslam'ındır. Daha Roma'yı fethedeceğiz. Peygamber ne buyurdu da çıkmadı ki bu da çıkmasın. Bize tebşirat var, iki Roma'da fetholacak. Biz daha Roma'yı fethedeceğiz. İslam tarihinin en parlak devri önümüzde.